Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Savunma Sanayi Başkanlığı himayelerinde başlatılan ve Roketsan tarafından geliştirilen Atmaca füzesi, Türkiye'nin ilk yerli ve milli turbojet motoru ile gerçekleştirilen atışta hedefini başarıyla vurdu. Türk savunma sanayi her geçen gün yeni adımları ile adından söz ettiriyor. Son yıllarda savunma sanayide büyük başarılar elde eden Türkiye, ulusal savunma ihtiyacının önemli bir kısmını yerli üretimle karşılıyor. Türkiye, özellikle insansız hava araçları ve milli tank gibi projelerle ulusal savunma kabiliyetini daha da katladı. Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından başlatılan ve Roketsan ana yükleniciliğinde yürütülen Atmaca projesi kapsamında, milli imkanlarla geliştirilen alt sistem ve bileşenlerin doğrulanması amacıyla gerçekleştirilen atışta hedef başarıyla vuruldu. Açıklamada görüşlerine yer verilen Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, gelen sese kulak verin, o ses bizi geleceğe taşıyacak. Milli motorlarımızda güçlenen milli platformlarımız, savunma sanayimizin tam bağımsızlık hedefine ivme katıyor, sahada oyunları değiştiriyor, ifadelerini kullandı. Görgün, şunları kaydetti. Başkanlığımız himayelerinde başlatılan ve Roketsan tarafından geliştirilen Atmaca füzesi, Kale Ar-Ge tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk yerli ve milli turbojet motoru ile gerçekleştirdiği atışta, hedefini başarıyla vurdu. Başta mühendislerimiz ve teknik ekiplerimiz olmak üzere projede emeği geçen herkesi yürekten tebrik ederim. Ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun.